Merhaba arkadaşlar, işte sizin karşınızda bu sefer gerçekten savaşçı olarak çıktım ve güzel güzel kapışmayı düşünüyorum. Bakalım ne kadar kaliteli bir oyun yapısı var. İlk defa böyle bir mod oynayacağım. Genelde parkurlardan falan hoşlanıyorum. Ha, bu ilginç bir, ya bildiğiniz PUBG Mobile gibi, böyle Valorant gibi değişik bir arena kısmı falan var. Ha, burada zorluklar falan var. Ben basit bir harita istiyorum. Çünkü bilmiyorum ben o yüzden. Ha, bakalım ekran üzerinde bayağı büyükmüş bu arada. İlginç. İlginç, ilginç. Çok hoşuma gitti. Çok güzel görüntüsü var bu arada. Hangisi ateş? Bu ateş. Bu ne? Bu zoom yapıyor. Bu eğiliyor. Bu ne yapıyor? Mermiyi değiştiriyor. Çok güzel. Çok sevdim. Çok sevdim. Oha, çok güzel. Ben çok beğendim bu modu. Çok güzel. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Aşırı eğlenceli. Ben beğendim. Vallahi beğendim. Hadi bakalım. Benden iyisi yok şu an. Bak ben öyle hissettim. Ben gayet iyi oynadığımı düşünüyorum. Bir dakika. Karşıda bir yerde mi doğuyor? Zıpla şuraya. Aha. Ne yapıyorsun sen? Neredesin? Bak bak kafası. Çık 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 da vurayım seni, çık. Yes. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Arkadaşlar benden iyisi yok galiba. Ben şu an arkadaşım. Bir dakika, kaç kaç oyun oynamamız gerekiyor benim bu arkadaşı yemem için? Aa, çıktım oyundan. Ya kazandım arkadaşlar. Görüyorsunuz benim kazanmam her yerde adilane. Of be, pozuma bak be. Erkek erkek. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Atlayalım şunu. Üf, duruşa bak. Duruşa bak, çok iyi. Tamam, tekrar oynamak istiyorum. Çok eğlendim. Ben mod oynarım ya. Bu mod çok güzelmiş. Gel bakalım. Gel bakalım kardeş. Ha, böyle oyun nasıl olacak? Niye oynayamıyorum? Bak bu anı ben anlamıyorum mesela. Ben de katılmak istiyorum buraya. Ama niye olmuyor acaba? Aa tamam, anladım. Anladım. Altta otomatik arama varsa eğer otomatik aramada olmuyor. Rastgele yapayım ben de. Ha, benim açtığım modum açıldı. Neyse olsun, bir şey olmaz. Bakayım bakayım. Neredesin kardeş? Hayır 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 hayır. Yes. Uf, sonunda kazandım. Yemin ediyorum nefesimi tutuyorum. Hayır, yapmamam lazım böyle şeyleri. Rahat olmam lazım biraz. El bombam var mı? Fırlatayım da gör bak şimdi. El bombamı fırlatacağım bak. El bombamı fırlat. Lan elimde patladı. <laughs> Elimde patladı. Nerede bu adam? Neredesin? Çık dışarıya. Korkma benden. Korkma korkma, bir şey olmayacak. Yes. Çok iyiyim. Of. Karizma karizma gidiyorum. Yemin ediyorum. Görev mi tamamladım? Vay. Bir tane anahtar mı verdi? Çok güzel, çok güzel. Ben çok sevdim bu oyunu ya. Vallahi bak. Aa, o da çıktı. <laughs> O da kaçtı. Çünkü çok iyiyim arkadaşlar. Görüyorsunuz bütün rakiplerimi tek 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 eliyorum. Karizmama bak ya. Çok karizmayım ya. El bombası elimde patladı tabii. Çok havalı bir hareket olmadı ama olsun. Çok beğendim ben bu modu. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar siz de oynamak ister misiniz benimle ya? Lütfen rica ediyorum. Niye kaçıyorsunuz? Bir dakika. Aa, bir dakika. Kim geldi?
1 vs 1 mi atılıyor burada sadece? Hani şey yok mu ya? Neydi onun ismi? Böyle 5 vs 5 falan takımlarla falan oynayamıyoruz mu acaba? Bir dakika, pusu şey oynamayayım birazcık. Pusu falan oynamayayım. Oh, gel buraya. Aa, niye vuramıyorum bunu? Gel buraya gel. Hayır hayır, vuramazsın. Vuramazsın. Vurma beni. Vurma. Vurma. Mermim bitti. Neredesin? Hayır. Hayır, vurma. Ya ekrana çok yana yaklaşıyor. No. Hayır hayır hayır. Ah be, öldüm ya. Ama ekrana çok yaklaşıyor. Biraz daha uzaklaştırabilir miyim acaba ben bunu? Bir dakika. Ya etrafta çok şey var ya. Çok öğe olduğu için böyle yaklaşıyor. Ben de zoom'a dokunuyorum yanlışlıkla. Ya da zoomsuz oynayabilirim ben gayet de. Zoom'a gerek yok ya. Bir dakika. Şöyle şu bombayı atayım şuraya. Attım. Oh, bu ne? Çok iyi oynuyor adam. Adam çok iyi oynuyor. Deminki adamlardan daha iyi oynuyor. Ama şu ekran yanaştırması olmasa. Oba, çok iyi. Ya ben tamam, adam iyi oynuyor da ben de iyi oynuyorum. Şimdi arkadaşlar benim de hakkımı yemeyin. Ben de gayet güzel oynuyorum. Şu bombayı şuraya doğru fırlatırsam acaba bu sefer birini alır mıyım? Hop attım. Atamadım. Attım da çok kötü yere attım. Hemen geldi baba, hemen geldi. Çok uyanık bu adam ya. Öyle ezik falan değil ha. Neredesin? Çık. Çık, çok korkunç oynuyorsun. Çık, çok korkuyorum. Neredesin? Neredesin? Hain, neredesin? Gelme. Kaçma, kaçma. Ben de mermi değiştirmem lazım. Gel buraya, korkma. Göremiyorum. Adamı göremiyorum. Adamı göremiyorum. Çok zor bir ekran bu. Lan çok zor. Ben bu haritada oynamak istemiyorum bir dahakine. Çık çık, korkma, bir şey yapmayacağım. Çık, acımayacak. Ha, ha, ne yapıyorsun? Oy, nasıl vurdum? Ulan öyle öyle zıplanır mı? Çok korkunçsun. Abo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok zor ya, çok zor. Arkadaşlar ama heyecanlı. Çok sevdim. Yani diğer oyun modlarına göre çok daha iyi bence. Ona ne yapıyor lan bu? Oo, çok akıllıca iş yapıyor. Çok akıllıca iş yapıyor. Kendini boostluyor. Aha yan, uf ne vurdum be.
Of, kaçmam lazım ve çok güzel kaçtım oradan. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Mermimi değiştirmem lazım hemen. Of. Hayır. Hayır. Ya hayır ya. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Of. Çok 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 kapışmalı. Ben çok sevdim bu modu. Ama 5vs5 de kapışmak isterim. Aşırı eğlenceli. Yani bir suikastçı olmak çok güzel bence. Böyle baba o oradan zıplayacak ya bak. Çok tahmin ettim ya bak. Buradan geliyor. Bir dakika mermi değiştireyim. Sen orada mı duruyorsun kardeş? Gel. Atamadım mı? Aha attım. Vallahi attım. Çok iyi attım hem de. Çok iyi. Aa bir dakika. Roblox'taki oyun adımı sormuş bir arkadaş. Arkadaşlar Roblox'taki oyun adı Bobuxon. Bobuk of. Bomba attı bana. Çok kötü. Çok kötü. Kesin öleceğim. Of. Yes. Çok iyi hareket yaptım. Çok iyi hareket yaptım. Of arkadaşlar bu hareket uğruna bence bir like. Bence bir like hak ettim. Bence videoyu beğenmeniz lazım arkadaşlar. Lütfen. Şuradan atalım şu bombayı. Of o da bana bomba attı. Ama ben o adamı vurdum galiba. Kaçma kaçma. Of çok iyi oynuyor herif de, adam da çok iyi oynuyor. Ay hayır hayır, duvara sıkıştım. Canım çok az şu an. Şu an canım çok az. Canım şu an çok az. Hayır ya. Of çok kötü ya. Aa çok zor, çok zor, çok zor. E peki kaçta bitiyor bu oyun şu an? Şu an çok çok iyi bir adamla oynuyorum bence. Yani gerçekten gayet iyi oynuyor adam. Of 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 of, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Of hayır mermim bitti. Hayır hayır hayır, mermim bitti. Senin daha kötü. Senin durumun daha kötü. Of yine bitti mermim. Şu an mermimi değiştirmem lazım. Beni görme ne olur. Of çok zor. Çok zor şu an, çok heyecanlı. Arkadaşlar çok heyecanlı. Arkadaşlar çok heyecanlı. Aha gördüm. Vallahi gördüm. Tekli silahım var benim, gel buraya. Çok kötü ya. Of çok çok iyi oynuyor arkadaş, çok iyi oynuyor. Aha maç noktası şu an yani 4 ya o. 5 olursa kazanıyor olsun. Bence gayet iyiyiz şu an.
Of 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 of. Ya oyunu tutamıyorum. Oyunu tutamıyorum arkadaşlar. Of. Hayır hayır hayır. Yes. Tekliyle kazandım. Of, çok zor, çok zor, çok zor. Çok heyecanlı, çok heyecanlı. Aşırı heyecanlandım. Şu an alırsam oyunu kazanıyorum. Gerçekten çok zor. Ben çok sevdim ama. Hayır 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 hayır. Hayır, mermiyi değiştirmem lazım. O gelecek buraya. Buraya gelecek o. O çok akıllı oynuyor. O çok... Hayır hayır hayır. Of, şu an birazcık sıkıntılı durumdayım ya. Bak orada bak. Şu an orada bak. Şöyle yapacağım. Yes be! Çok iyi oynadım. Aa, çok iyiyim arkadaşlar. Arkadaşlar ya bir beğeni hak ettim ya. Gerçekten çok iyi oynadım ya. Lütfen rica ediyorum. Lütfen arkadaşlar, çok iyiydim. Ya ben çok keyif aldım. Çok eğlenceli bir oyunmuş bu ya. Çok eğlenceliymiş. Çok zevkli. Arkadaşlar eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer sizler de benimle kapışmak istiyorsanız açıklama kısmında oyunun linkini vereceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.